Neden başımıza hep aynı şeyler geliyor? Günaydın. Bu videoyu size Yoğurtçu Parkı'ndan çekiyorum. Ee, genelde kanalımda takip edenler biliyorlar. Ciddi meseleleri ciddiyetsiz bir biçimde anlatıyorum. Fakat bugün e, bir değişiklik yapmak istedim ve e, YouTube içeriğime Sema'nın Akıl Arası e, adını verdiğim bir e, yeni bir başlık ekledim. Sonra da bugünün konusunu seçtim. Bugün neden başımıza hep aynı şeyler geliyor sorusuna hep birlikte bir bakalım istiyorum. Öyle mi gerçekten? Neden başımıza hep aynı şeyler geliyor? Siz de böyle hissediyor musunuz? Ya da hissettiğiniz dönemler olmuştur mutlaka. Hadi bakalım. Evet, bundan yıllar yıllar önce neydi o? Pireler, berber, develer tellal iken, ben anamın beşiğini tıngır mıngır sallar iken, ülkenin birinde genç bir kadın yaşarmış. Bu kadın her şeyden muzdaripmiş. İlişkilerden, aşktan, evliliklerinden, kariyerinden, paradan, parasızlıktan, barınmadan, yemeden, içmeden, hayallerini gerçekleştirmekten, aklınıza gelebilecek bu dünyada, bu dünyanın gerçekleri içinde bu oyunu oynarken nelerle oyun oynuyorsak onlarla ilgili sürekli bir ızdırap ve e, mağduriyet içindeymiş. Sonra bu kadın başka bir kadına dönüşmüş. Bir şekilde gün gelmiş, başka bir kadın olmuş. Şimdi size bu kadının hikayesinden e, bahsedeceğim. Bu kadın kim? Anladınız tabii, benim. Başkasının özelini paylaşacak halim yok burada. Tabii kendimden bahsediyorum yani. Bahsedeceğim daha doğrusu. Şu hep neden aynı döngüleri yaşıyoruz, neden hep aynı şeyler başımıza geliyor meselesi e, gerçekten gerçekten önemli bir mesele ya. Bunu e, fark etmediğin sürece, yani o döngüleri ve neden başımıza geldiğini e, fark etmediğin sürece e, yol almak e, gerçekten mümkün değil. Şimdi buraya, buraya, buraya bakacağım biraz. Sen de buraya kadar geldiysen, videonun şu anına kadar geldiysen, izlediysen, e, abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutma lütfen. <laughs> Yap ki ben de devam edebileyim, değil mi? Hani bir motivasyonum olsun. Yoksa deli gibi kendi kendime ne yapıyorum ben? Zaten çok sorduğum bir sorudur bu. Deli gibi kendi kendime ne yapıyorum ben sorusu. Öyle olmasın. Abone ol, yorum yap, beğeni yap, bir şey yap. Ya da bu konuyla ilgili bir fikrini belirt. De ki bana, Sema başka şeyler konuşalım de, başka şeyler anlat de. Merak ettiğin bir şeyler varsa bahsetmemi istediğin, onlardan bahsedelim de, yorumlara yaz. Böyle böyle ilerleyelim yani. Okey? Bu soru benim hayatımda defalarca tekrar etti. Farklı insanlar, farklı yüzler ama aynı his, aynı hikaye, yeni başlangıçlar, yeni kararlar ama aynı yerde, aynı kırılmalar. Sanki hayat sürekli aynı sahneyi tekrar tekrar önüme koyuyor. Başlarda ben de pek çok insan gibi bunun dışsal bir şey olduğunu düşündüm. Ya hayatı suçladım tabii, insanları suçladım. Demek ki insanlar değişmiyor, insanlar kötü, hayat hiç adil değil. Benim kaderim de böyleymiş, bunu kabul etmem gerek vesaire. Bir sürü e, bahane sıralayıp durdum kendime. Pek çoğumuz gibi, dediğim gibi. Ama bir gün artık işler öyle bir noktaya geldi ki, hani o ikrah dediğimiz yer var ya, e, artık ya kalacaksın ya da gideceksin. Bu şekilde kalamadığını fark ediyorsun. E, gidemiyorsun da çünkü e, gitmek de başka bir e, başka bir döngüye girmek artık benim e, benim zihnimde, benim düşünce yapımda, benim mantalitemde. Dolayısıyla diyorsun ki bir dakika, burada bir iş var. Dönüp içine bakıyorsun ve şunu fark ediyorsun. Ben bütün tepkilerimi hep aynı noktalarda veriyorum. Hep aynı tür insanlara yaklaşıyorum. Aynı yaralardan kaçınıyorum. Aynı dersleri görmezden geliyorum. Aynı, aynı, aynı. Yani benim e, bir zihin kalıbım var. Bir düşünce kalıbım var. Yaşamsal pozisyonum hep aynı aslında. Ama hayat o kadar sabırlı ki, o kadar sabırlı ki ben sabrı da hayatın kendisinden öğrendim. Öğrenmeye de devam ediyorum. Bana aynı soruyu defalarca farklı şekillerde sordurdu. Neydi bu soru? Hazır mısın artık kendine bakmaya? Evet. Hazır mısın artık kendine bakmaya?
Çok basit, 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 basit. Neyse kesmeyeceğim. Çok basit bir şey söyleyeceğim ama içinde her şey var. Zihin haritamız neyse yolumuz oraya çıkar. Bu net bir şey. Bu, bu kesin bilgi. Çünkü evrensel kanunlar var. Evrensel kanunları anlamaya başladığında bunun değişmez bir gerçek olduğunu da kavruyorsun. Eğer zihinsel haritamda ben yeterince işe yararsam sevilirim kalıbı varsa, hayat karşına sürekli kendini ispat edeceğin, etmek zorunda olacağın ilişkiler çıkarıyor. Ya da eğer e, yine zihinsel haritanda kimse beni gerçekten anlayamaz gibi bir kalıp varsa, hayat karşına seni dinlemeyen, dinlese de anlamayan insanlar çıkaracak ve sen sürekli kendini anlatmak zorunda hissedeceksin. Örnekleri çoğaltabilirsin. Senin hayatında e, ne neye denk geliyorsa, neye tekabül ediyorsa bunlar. Yani aslında bir süre sonra fark ediyorsun ki döngü bir lanet değil. Çünkü öncesinde bu döngüyü lanet gibi algılıyoruz. Döngü bir lanet değil. Döngü sadece senin inanç sisteminin otomatik olarak tekrar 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 oynatması. İnanç sisteminle bu döngüyü yeniden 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 yaratıyorsun ve hikayeler değişiyor, yüzler değişiyor ama ne düşünceler, ne duygular, ne de hisler değişmiyor. Ve biz her defasında bu sefer farklı olacak diye maalesef aynı yola giriyoruz. Dur. Hareket etme. Çözmeye çalışma. Anlamaya çalışma. Ve yaşadığın şeyin tam ortasında yavaşça ve sakince sadece nefes al. Çünkü biz çoğu zaman gerçekten kaçmak için yaşıyoruz. İzle. İç sesin ne diyor? Hangi düşünce seni tetikliyor? Aynı anda kaç duyguyu birden bastırıyorsun?
Ama izlerken kendini sakince ve dürüstçe izle. Sakın yargılama. Çünkü yargı seni yine o çıkmaya çalıştığın döngünün içine hapsedecek olan kapıdır. Yargıdan mümkün olduğunca uzak durmaya çalış. Bu yargı gerçekten çok önemli bir mesele. Ha bir de ben yine aynı şeyi yaptım ya da niye yine aynı şeyi yaptım diye kendini suçlamadan sadece bak, gözlemci pozisyonunda kal. Kendine şefkatle yaklaş ve izle. Kendine yeni bir cümle seç. Çünkü döngüden çıkmak öyle düşünüldüğü gibi büyük devrimlerle falan olmuyor. Gerçekten küçük farkındalıkların ve bu farkındalıkların yanında kendine e, dürüstlüğün ve sadakatin ölçüsünde küçük adımlar atarak, küçük seçimler yaparak o döngüden çıkabiliyorsun. Mesela bu sefer öyle bakmayacağım. Bu sefer kendim ne hissediyorum? Önce ona bakacağım. Bu sefer kaçmayacağım. Ya da bu sefer kovalamayacağım. Her neyse senin meselen. Bu cümleleri kurabilirsin kendi içinde. Farklı cümleler seçebilirsin. Çünkü e, ve bunu her gün tekrar etmeni e, öneririm. Çünkü döngüler de seni her gün aynı yerde, aynı şekilde, aynı düşünceler ve aynı davranış kalıplarıyla sınıyor. Ancak böyle kırabilirsin. Sen de tekrar edeceksin yeni cümlelerini. Çünkü eski cümlelerin senin zihninde her an, her şekilde tekrar ediliyor. Tekrar çok önemli bu noktada. Ve e, eğer videonun buraya, bura, bu noktasına kadar geldiysen demek ki sen de kendi içinde bir şeyleri değiştirmek istiyorsun. O zaman sana tek bir şey söyleyeceğim. Bugün kendine şu soruyu sor. Bu sefer farklı neyi seçebilirim? Her zaman yaptığım şekilde yapmadan farklı bir yol deneyebilir miyim? Başka bir şey seç. Başka bir şey, herhangi bir şey. Ve o seçtiğin şeyi lütfen yorumlara yaz. Ama önce kendine yaz. Aklına yaz, bilincine yaz, ruhuna yaz.